Sevgili gençler, değerli öğrenciler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bir çekilişten bahsedeceğim sizlere. L G S'ye yani liselere geçiş sınavına çalışan arkadaşlarımız için iki tane hediye kitabımız olacak. Bunlardan bir tanesi Okyanus Yayınları'nın Kendini Çek Et adlı soru bankası olacak. Peki içerisinde neler var bu soru bankasının? Önce buna bakalım. Daha sonra çekilişin detaylarına değineceğim. Öncelikle sözcükte anlamla başlıyor arkadaşlar. Ardından cümlede anlam, deyimler, atasözleri, paragraf gibi konularla alakalı sorular var. Daha sonra bizler için çok önemli olan görsel okuma ve sözel mantık testleri yer alıyor. Fiilimsiler konusuna geniş bir şekilde yer ayırmışlar. Cümlenin ögeleri, fiil çatısı, cümle türleri, anlatım bozuklukları, yazım kuralları, noktalama işaretleri ve edebi bilgiler gibi başlıklar yer alıyor kitapta. Toplamda altmış dört tane test bulunuyor ve altı yüz on sekiz tane soru yer almaktadır. Sizlere faydalı olacağını düşünüyorum. İkinci hediye edeceğimiz kitap da Karekök Yayınları'nın sekizinci sınıf L G S'den önce çözülmesi gereken son altı yüz soru adlı kitabı. Bakalım bunda hangi dersler yer alıyormuş? Tabii ki hangi dersler yer almalı? L G S'de karşımıza hangileri çıkacaksa onlar. Matematik, fen bilimleri, Türkçe, inkılap tarihi ve Atatürkçülük, İngilizce, din kültürü ve ahlak bilgisi gibi konular yer almaktadır. Bu kitabın Türkçe bölümüne baktığımda gayet güzel, mantıklı, yeni nesil sorularla paralel boyutta sorular görüyorum ve sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, bu iki kitabı L G S'ye hazırlanan arkadaşlarımızdan bir tanesine hediye edeceğiz. Fakat kazanmak için yapmanız gereken bazı şeyler var. Bunlar nelerdir peki? Öncelikle Enine Boyuna Türkçe kanalına abone olmak, ardından bildirim zilini açmak, bu videoyu beğenmek ve bu videonun altına katıldım şeklinde bir mesaj yazmak veya herhangi bir yorum yapmak diyebilirim. Şunu belirteyim. Sahte hesaplardan, yani gerçek bir isim olmayan hesaplardan katıldığınızda ve hasbelkader kazandığınızda hakkınızı kaybedeceksiniz. Gerçek bir hesaptan katılmak zorundasınız arkadaşlar. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Kitapları almak için kargo ücreti ödemeyeceksiniz. Son olarak kitap hediyelerimiz hakkındaki detaylı bilgiye yorumlar bölümünde ulaşabilirsiniz. Yine her zaman olduğu gibi kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümünde sorabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaları dikkatlice okumayı ve bundan sonra çekilişe katılmayı unutmayın. Son katılım tarihiniz on beş Ekim olacak arkadaşlar. on beş Ekim'de çekilişi sonuçlandıracağız. Kazanan arkadaşı belirleyeceğiz. Ardından da bir hafta içinde kitaplarınızı size ulaştırmış olacağız. Şimdiden katılan tüm arkadaşlara başarılar dilerim. Umarım gerçekten ihtiyacı olan birine çıkar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.